Batuhan var mı bir isteğin bizden? Forma getireyim mi sana?
Ne yazıyor?
Hangi futbolcu istiyorsun? Tamam, Icardi'ninkini getireyim. Batuhan, söz vermiştim sana bir forma alacaktım, hatırlıyor musun?
Hatırladım.
İnşallah sana olur bu forma.
Vay vay, orijinal Icardi.
Orijinal Icardi forması.
Aynen.
Gel bakalım. Tam oldu. Senin üstüne göre alınmış. Evet, Icardi gibi poz ver. Güzel günlerde kullan inşallah. Gel. beş yıldızlı.
Teşekkür ederim. Bir daha bir daha.
Bir şey değil Batuhan'cığım. Batuhan kaç yaşında?
yirmi dört.
Daha genç gösteriyor Batuhan'ı.
Üzmemeye gayret gösteriyoruz başkanım.
Batuhan bizim için de kıymetli ya. Seviyoruz onu ya.
Başkanımız çok.
Allah nasip etti. Orada görüştük, ta- tanıştık Vadi Park'ta. Hatırlıyor musun Batuhan?
Hatırlıyorum.
Başkanım orada sizi görünce zaten hemen koştu.
Ha.
Başkanım gelmişti. Bir sevdiği bir insan, sevdiği bir şey olursa kesinlikle unutmuyor.
Artık bununla top oynarsın. Bir gün de seninle halı saha maçı yapalım.
File koyalım. Halı saha.
Burada halı saha mı yapalım?
Halı saha koyalım.
Tamam. Aslan Batuhan.
Arabayı yaptırırsın. Sanayi var.
Araba tamam.
Nerede?
Nerede yaptırayım?
Arnavutköy.
Arnavutköy Otosanayi de yapıyoruz şimdi, biliyor musun?
Ee, televizyonu da yaptı.
Az kaldı, açılacak.
Kırılmış.
Tamam. Onu da yaptıralım. Başka tamir gerektiren bir şey var mı? Akvaryum çalışmıyor.
Var.
Akvaryuma balık alalım mı? Seviyor musun balığı?
Ben köpek balığı seviyorum.
Abi bizi yerse köpek balığı Batuhan. Köpek balığı almayalım. Japon balığı alalım.
Japon balığı seviyorum.
Ben yaptıracağım.
Yaptırırsın.
Tamam. Sen canını sıkma. Arabayı da yaptıracağım. Televizyonu da yaptıracağım. Söz.
Televizyonu
Yenisini göndeririz olmazsa Batuhan'cığım.
yeni.
Batuhan gibi çok arkadaşım var benim. Bak bir tanesini arayayım mı? Ahmet.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bir arkadaşla tanıştım. Batuhan ismi. Seni tanıştıracağım onunla, tamam mı Batuhan'la? Beraber Karaburun sosyal tesislerinde oturacağız.
Tamam, buluşuruz o zaman.
Hadi buluşacağız inşallah. Batuhan'cığım ben müsaade isteyeceğim. Yine görüşürüz, olur mu? Hadi kendine dikkat et. Seni seviyoruz.